Şimdi sorularımızı hemen cevaplayalım. Renklerin Savaşı nereden aklına geldi? Ben ilk başlarda hatırlıyorsanız zaten Skibidi Tuvalet'le ilgili animasyonlar yapıyordum. O yüzden Renklerin Savaşı böyle sıkıldım artık, yorucu geldi. Sonra böyle bir seri aklımdan uydurdum, tasarladım. Başka seri yapacak mısın? Hayır, düşünmüyorum. Rengi mor olabilir mi? Ya olabilir de şimdi çok fazla renk var ya. Yani çok fazla renk olunca da çok şey oluyor. Seri iyice canı çıkıyor. Mesela herkesin kendi özel bir rengi olsa ben herkesin rolünü ayarlayamam. Yani o kadar geliştiremedim kendimi. Yani ama senin rengin mor olabilir. Renk kavgasında, her renk savaşında benim rengim ne olacak? Ben belli değil diye zaten cevaplamıştım. Sence turuncu Stickman gay mi? Yo değil, neden olmasın? Neyse, sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Aa, bir kişi gelmiş beğenmişti. Sağ 31. Ya bu şey yine kapandı. Bu şey niye kapanıyor ya? Burada fark ettiyseniz şu arka plan şeyini değiştirdim. Bakın. Ya millet yazıyor da ben mi göremiyorum ya? Bak basıyorum çıkmıyor. Yok, çıldırıyorum ya. Aa, 4 kişi gelmiş. Of. Bir de Chapter 1 yayını yapacaktık ya. O da dondu, bir şeyler oldu, yayından attı. Ben bir yarım saat uğraştım, düzeltemedim. Ne oluyor ya? Bu bir dakika, buradan gözükür mü? Aha dur. Gözüküyor. Gözüküyor ama ben... Bir daha bakalım. Cık. Yok, gözükmüyor ya. Kimin ne yazıp yazmadığı gözükmüyor ki. Sorular da çok kısaydı ya.
Şu an 7 kişi olduk. Bayağı iyi, güzel. Şu bütün herkes beğensin be. Of. Dur bakalım, speedrun şimdi yapabilecek miyiz? Bir daha deneyeceğim.